Evet arkadaşlar, cümleten selamun aleyküm. Ocağımızı yaktık. Ben bugün biraz un kavuracağım. Arabaşı çorbası yapmak için. Çorbamızda un kavrulmuş olacak yani. Kızartacağım bunu. Önce bunu kavurak arkadaşlar. Pembeleşinceye kadar kavuracağım bunu. Evet arkadaşlar, gördünüz mü rengi pembeleşmeye başladı. Kahverengi olacak yani. Unumuz çorbada çiğsi olmayacak. Arabaşı çorbasında olmazsa olmazlarından. Bunun unu kavruluyor. Devamlı karıştıracağım bunu. Topaklarını ezerek. Aşama aşama göstereceğim size arkadaşlar bunu. Çorbasına da geçeceğim birazdan. Bak gördünüz mü? Pembeleşti. Bembeyaz un. Böyle. Pek de karartmayalım. Çorbamız siyah olur. Hafif pembeleşinceye kadar böyle. Evet, ocağımızı söndürelim. Biraz da bunun sıcağına pişer. Kıpkırmızı oldu. Gördünüz mü? Bunu soğumaya bırakalım. Bu bu kadar arkadaşlar. Yozgat yöresine ait. Yozgatlı olduğumuz için arabaşıyı çok yaparız biz. Böyle unumuz hazır hale geldi.
Evet arkadaşlar. Kavurduğum, kızarttığım yani unu sulandırdım, süzdüm. Tavuğun suyunu da kaynattıydım. Onu da süzdüm. Koydum. Bu böyle. Hazırlanışı. Şurada da yağsını, salçasını, sosunu yapacağım yani. Burada da haşladığım olduğum eti, haşlamış olduğum yani, sifte sifteledim yani. Böyle. Böyle yaptım. En sonunda atacağım yani dağılmaması için. Bunu da böyle koyalım da. Şimdi yağımızı geçtik. Biraz sıvı yağ, biraz paket yağ. Tereyağı şimdi koyacağım ama yanar. Hele şu soslarını atayım ondan sonra arkadaşlar. Unumuz da içinde tavanı tutmasın diye arada karıştırılacak arkadaşlar. Böyle kıvamı ama koyulaşacak. Gördünüz mü? Bunlardan sonra da hamuruna geçeceğim Allah izin verirse. Salçamız da hakiki domates salçası. Evde el yapımı yani. Yeterli. Önce salçamızı koyalım arkadaşlar. Salçası bol olacak bunun. Biraz salçamız rengini bıraksın. Biraz da yağıyla pişsin yani. Burayı da unutmayalım. Bakın rengi ne güzel oldu, gördünüz mü? Kahverengi. Birazdan rengi değişecek. Yağsı yanmamasın diye koydum ama şunu koyak içinde biz. Tereyağı. Biraz da bundan alalım olur. İsraf haram.
Dur mübarek. Evet. Eridik sonra hemen baharatlarına geçeceğim arkadaşlar. Eridi. Yağımız da çiğ olmasın. Biraz daha erisin. Evet canlar. Biraz pul biber. Bayağı attım. Biraz toz biber. Midemiz ağrıyor. Biraz da karabiber. Az atalım bunu. Herkesin isteğine göre. Yerken çorbaya da atarlar arkadaşlar. Çorbamız da kaynıyor. Kepçenin içine bir şey lazım. Rengi daha da güzelleşti. Çiğ olmadı. Bayağı pişirdim arkadaşlar. Gördünüz mü? Böyle. Yeterli. Biraz da burada pişsin. Bismillah. Evet arkadaşlar. Bakın gördünüz mü? Böyle. Biraz bu piştikten sonra da bu parçaladığım etlerini içine atacağım Allah izin verirse. Bunun yapılışı bu kadar.
Tuzunu attıydım suyuna ama biraz daha atmak zorundayım. Biraz da tuz atayım, tadıyla tuzuyla pişsin. Biraz bu piştikten sonra etini atacağım arkadaşlar. Yoksa içinde darmadağın olur. Gördünüz mü? Bu kadar. Evet arkadaşlar. Çorbamızın son hali. Böyle gördünüz mü? Bakın. Şu an şimdi etini koyacağım. Böyle. Rengine, kıvamı çok güzel oldu. Bu 5 dakika daha kaynasın. Hamuruma geçiyorum şimdi şu anda arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Bunlar da benim kediciklerim. Pis, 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 pis. Alın. Yiyin dövüşmeden. Aşağı in, aşağı in. Geç aşağı in. Hadi aşağı. Koş. Attım attım. Al.
Pişirmiş olduğum tavuğun kemiklerini veriyor.
Evet, kediler de yararlandı. Biraz etinden, biraz kemiğinden koyuverdim arkadaşlar içine. Yiyin, sen de ye. Hadi. Şu annesi, şu yavruları. Gördünüz mü? İyice besledim kedicikleri arkadaşlar. He. Tamam yiyin hadi, afiyet olsun. Ne? Kediciklere söyleyeyim arkadaşlar. Pencereden bakıp yatıyorlar. Ne oldu kedicik? Daha. Çok koyu demeyin. Yani şu hali cıvık.
Bu kadar arkadaşlar. Gördünüz mü? Kıvamı da böyle. Yeterli. Bakın. Suyla karıştığı zaman koyulaşacak. Pişecek. Tepsilere konacak Allah izin verirse. Yapmak isteyen arkadaşlar böyle bu şekilde yapsınlar. Kaynayan suya koyuyorlar kimisi unu. O da topak topak oluyor arkadaşlar içinde. Biz böyle yaparız. Sizler nasıl yaparsınız? Yorumlara yazarsanız biz de öğrenmiş oluruz. Herkese iyi seyirler diliyorum. Abone olup yorum yazmayı, beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Sizlere emek verip gösteriyor böyle. Gördünüz mü? Yapılışı böyle. Çorbamızdan başladık. Şimdi hamuru pürüzsüz hale geldi. Evet canlar, suyumuz kaynadı. Şimdi biraz tuzunu atayım. Tuzunu suya atacağımız. Yeterli. Hamurundan da bakıp yine de koyarız. Şimdi Bismillah deyip böyle Bismillahirrahmanirrahim. Böyle koyup karıştıracak arkadaşlar. Önce bir bakalım. Şöyle bakacağız. Şey olmazsa yine koyacağım. Çünkü koyulaşınca Bismillahirrahmanirrahim. Bence yeterli. Hop.
Şimdi bunun işi bitti. Arkadaşlar böyle. Böyle. Oklavayla da karıştıracak. Pişecek göz göz şöyle olunca piştiğini belli ediyor arkadaşlar. Pişe pişe de koyulaşacak. Durmadan da karışacak. Oklavadan geri şöyle çevriliyorsa hamur güzel oluyor demektir. Biz bunu oklavayla karıştırıyoruz arkadaşlar. Ocağımın yeri de dar ya. Elim şuraya daha iyi. Birazcık daha koymak istiyorum. Azıcık hemencecik. Gerçi israf olmasın ya. Şunu tüm koyalım. Evet canlar, böyle oklavadan düşen içine batmayacak böyle. Bakın gördünüz mü? Böyle içine doğru duruluyor. Göz göz oldu. Yani kıvamı gelmiş. Böyle. Şu anda tepsilerimi de hazırladım. Bakın böyle içine su koydum. Bunu böyle yapıyorum. Böyle. Hamuru koyunca tepsilere yapışmaması için arkadaşlar. Tabağıma da böldüm. Bakın böyle. Gördünüz mü? Soğuyunca daha güzel olacak. Böyle de dilimleyince. Bunu bırakmaya gelişmez. Hem tabanına tutar. Nihayetinde un. Pürüzsüz hali ne güzel geldi arkadaşlar. Gördünüz mü? Kaymak gibi oldu. Biraz şöyle göz göz kabarsın böyle. Bakın gördünüz mü böyle? Böyle olacak. Yapmak isteyen arkadaşlar böyle yapsın.
Allah sağlık sıhhat verdikten sonra her işler yolunda arkadaşlar. Böyle. Kışın olmazsa olmazlarımızdan bu arabaşı arkadaşlar. Çorbamız da çok güzel oldu. Rengini gördünüz mü? Maşallah. Ama böyle oklavada geri toplanırsa olmuştur. Böyle. Bakın. Evet arkadaşlar. Arabaşımızın, hamurumuzun son hali. Yemeğe hazır. Birkaç saat sonra Allah izin verirse soğuyacak. Çorbam da bu. Çok güzel oldu. Gördünüz mü? Beğendiyseniz yorumlara yazarsınız arkadaşlar. Beğenmediyseniz de yazabilirsiniz. Beğenip abone olup yorum yazmayı unutmayın arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.